Yüreğin kar gibi. İnsanın yüreği yağan kar gibi olmalı. Saf, beyaz, tüm kirlerden uzak. Her düşünde bir umut saklamalı. Gözlerindeki sıcaklıkla eritmeli o soğuk bakışı. Gecenin sessizliğinde kar taneleri dökülür. Her biri bir dilek, bir anı, bir fırtına. Yüreğin derinliklerinde bir sevgi birikir. Yağdığı her yerde hayat bulur karanlıkta. Bazen soğuk ama her zaman naif. Kimi zaman yüreği örter bir örtü gibi. Kırılgan ama bir o kadar cesur. Kalpteki her çığlık yeniden doğar belki. Ellerimizi açalım bu kar yağışına. Hissedelim her bir tanenin düşüşünü. Sevgi dolsun içimize sıcak bir rüzgarla. Yüreğimiz kar gibi temiz kalsın sonsuzluğumuzda. Unutmayalım, her kar eriyince geriye bıraktığı su yaşamın özüdür. Yüreğimizde eriyip akacak bir gün ama her damla yeni bir hayal sunacaktır.